Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afsanur Sancaktan ve Kerem Dürsün'in ayrılması merak konusu. Ama hiçbir açıklama yok. Eski sevgililerin ve hayranları sevenleri yeniden birlikte olar mı? Yoksa yeniden birlikte olurlar mı? Yoksa yeniden sevgilileri mi olacak? diyen çok olur. Şimdi yüzler kimin sevgilisi birinci olacak diye dört gözle bekliyor. Yeniden bir haber alırsam hemen sizlerle paylaşacağım. Boşça kalın. Arkadaşlar şimdilik ben bu kadar